Creator Bytes'a hoş geldiniz. Bugün ikinci bölümde Cefri ile birlikteyiz. Yönetmen Cefri arkadaşımız sağ olsun bugün bizi evine davet etti ve bizimle bir program gerçekleştirecek. Sorularımız olacak. Eyvah. Te ha?
Yem mi düştü?
Te
<laughs> Çığlık atıyor.
te Kesbiç yaparsan arkada cırt olursa <laughs> öyle o yarım kalırsa tuhaf olabilir. Hani bazı şeyleri ikinci defa, üçüncü defa söyleriz ya, bir tanesi de diyelim tam cırtın yarısı var, <laughs> yarısı yok da o sana.
Ben, ben de rüş, rüşveti verdim abi şu an az önce.
Tamam, peki. Cefri Arma Computer'ın Knight serisi bilgisayarını kullanıyor bir süredir ve herhalde bize deneyimlerinden de biraz bahsedecek.
Hı hı.
Başka konularda da biraz konuşuruz diye düşünüyorum. Ee, bizim Knight serisi bilgisayarımız son derece kompakt. Zaten bizim bütün bilgisayarlarımız kompakt. Bu Arma Computer'ın artık bir prensibi haline geldi. İçinde yedi bin serisi A M D işlemci barındırıyor. Ee, dört bin doksan ekran kartı. Önce bir taneyle başlamıştık. Şimdi çift dört bin doksan ekran kartı barındırıyor. Ee, yüz yirmi sekiz gigabayt RAM, D D R beş RAM kullanabiliyorduk. iki yüz elli altıya geçmek üzereyiz. Birkaç ay içinde iki yüz elli altı gigabayt. Yani en top model olarak söylemek gerekirse gerçekten çok güçlü bir setup oluşuyor. Sendeki deneyimler nasıl?
Abi ben önce sizinle tanışma hikayemi anlatayım.
Tamam.
Arkadaşlar benim e, yaklaşık iki yıldır kullandığım bilgisayar yetmiş santim yüksekliğindeydi ve bağırıyordu. Yani gece ben gece çalışıyorum. Render'a koyup uyumam gerekiyor bazı işleri ve uyuyamıyorsun. Çünkü hani sıvı soğutma var, yedi sekiz fan var falan. Ee, e, sanırım yani bununla ilk tanıştığımda ben bir ciddiye almıyorsun biraz. <laughs> Açık söylemek gerekirse.
Biz, bizim en çok yaşadığımız reaksiyon.
Evet.
Yani fuarlarda da çok yaşadık bunu. Bu bilgisayar ısınmıyor mu diyorlar. Ya diyorum bu fuar saat dokuzda açıldı. İşte şu kadar saattir burada hiç durmadan oynuyor. Eline bakıyor, ısınmıyor bilmem ne, nasıl oluyor diyorlar. Tamamen mühendislik aslında. Yani e, ben İTÜ Fizik Mühendisliği kökenli biriyim. Isıdaki büyük başarımız çok eskiye dayalı. Yani iki binli yıllara kadar biz mesela çift işlemcili ilk bilgisayarımızı çok erken yapmıştık. Hatta sekiz işlemcili bilgisayar satmıştık Kanal D'ye. iki bin beş yılındaydı galiba. O yıllarda biz büyük farklar atmıştık rakiplerimize. Yani bir işlemciyi zor soğutuyorlardı. Biz iki işlemcili bilgisayar yapmıştık ve yine kasamız küçüktü.
Ee, aynı mantıkla mı tasarlanıyordu?
O zaman kasaları hazır alıyorduk. Kasalarımızı özellikle biz tasarlayıp dizayn etmeye başladıktan sonra aradaki fark çok açıldı.
Ben bilgisayarı bu merakımdan ötürü açtım abi içine.
<laughs> Merak edip baktın.
Ee, anladığım kadarıyla, yanlışsam düzeltin. Gerçekten ısı üreten parçaları e, kasanın yukarısına koymuşsunuz.
Evet.
Ve hava yükseliyor, ısı daha çok yükseliyor gibi bir durum var değil mi?
Tabii. Şimdi, şimdi çok anlatmak istemediğimiz tabii bazı şeyler var ama kabaca, kabaca şunu anlatabiliriz.
<laughs>
Yani sıcak havanın dışarıya çabuk çıkması için ne yapmamız lazım?
Pencere kenarı diyorum ben onlara. Hani evde de öyledir.
Hı hı.
En çok ısınan parçaları oralara yaklaştırdığımız zaman oradan tahliyesi kolay oluyor.
Hı hı.
Fanların yönünü de dediğim gibi e, uyanık bir şekilde işte ters düz ediyoruz, değiştiriyoruz. Yönünü, mesafesini, her şeyini iyi ayarlıyoruz. Yarıkları da çok iyi bir şekilde planlıyoruz. Dolayısıyla açık söylemek gerekirse çok başarılı sonuçta bir havalandırma elde ediyoruz. Zaten rekorları da öyle kırıyoruz. Yani dünyada bir sürü ülke var. Türkiye sıcak bir ülke bir de. Yani rekorların da çoğu Haziran, Temmuz'da kırıldı. Ee, normal bir kasa içine aynı malzemelerimizi koyup acaba rekor kıramaz mıyız diye uğraştık, beceremedik, rekor kıramadık. Yani hakikaten fark büyük. Çok iyi de bir servisimiz var. Hatta onun da bir ismi var artık, pit stop diyoruz. Yani bu kadar hızlı bilgisayarlarımızın bir de çok hızlı...
Ben Pitstop'la tanıştım. E, S L I lazımdı değil mi?
Heh, evet, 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 evet.
Bana iki saat içinde gönderdiler arkadaşlar. Biraz ofisin yakın olmasıyla da alakası olabilir ama.
Evet. Şimdi pit stop servisimizin e, özelliği şu. İş istasyonlarına öncelik veriyor. E, oyun tarafı tabii ikinci planda oluyor. Yani aynı anda iki e, müşteri birden sıkıntı yaşarsa diyelim aynı anda e, öncelik e, iş istasyonu sahibinde.
Hı hı. Ben öncelikli miyim?
Evet, sen de önceliklisin.
Teşekkür ederim.
E, iki iş istasyonu aynı anda girerse orada yazı tura atabiliriz. <laughs> Öyle bir vakamız olmadı. Onun dışında küçük oldukları için çantaları oluyor birçok modelin.
Ya ben şöyle çalıştığım kişilerle alakalı bir durum var. Ee, mesela bazı isimler işi yapılırken izlemek, doğrudan revizyon vermek, kontrol etmek istiyor. Ee, çok rahat bir şekilde bilgisayarı taşıyabiliyorum. Yani önceki bilgisayarı taşımak gerçekten şeydi yani.
Mümkün değil, çok zor. Yani e, bir de mimari çok müşterimiz oldu.
Ko- çok kötü hissettiriyordu.
O müşteri grubunda da Özbekistan, Azerbaycan vesaire grubunda bu Afrika'ya falan çok iş yapanlar oldu geçmişte. Ee, onlar notebook'la işlerini yapamıyorlar.
Hı hı, hı hı.
Notebook'ların gücü yetmiyor. E, koca koca bilgisayarları da götürüp getiremiyorlar. Mesela on beş gün gitmesi gerekiyor, yirmi beş gün kalması gerekiyor gibi.
Sahaya gidiyor.
Tabii. Ondan sonra orada çalışmaları gerekiyor.
Aa, çok iyi. Eser sahibi olarak size bir soru sormak istiyorum.
Tamam.
Bunu bir eser olarak görüyorum. Hep. İşte ben kendimden yola çıkarak soracağım. E, bir iş tasarlarken mutlaka referans alıyorum. Yani bir yerden referans almak durumundayım. Sizin bu e, sistemi keşfediş sürecinizde referans aldığınız bir şey oldu mu? Bu eğer sır değilse.
Çocukluktan beri bir fizik manyaklığım vardı. Burada bir sıcaklık var ve bu sıcaklığın dışarı çıkması gerek. İçeride siz istediğiniz kadar beş yüz tane fan kullanın isterseniz. Ee, dışarıya çıkanlar aslında belirleyici. Öbürleri tabii tabii.
Önemli olan havayı yönlendirmek mi dışarıya? Öyle bir şey mi?
E tabii hepsini, evet aynen öyle, ya kanallarla ya hava istikamet yönleriyle öyle bir şey yapacaksınız ki dışarıya doğru ufak ufak sepetleyeceksiniz.
Hı hı.
Şimdi bunu atmayı başaramadığınız takdirde içerideki fanların sayısı en fazla işi geciktiriyor.
Hı hı.
Yani o parça ona üflüyor, o parça ona üflüyor, o ona üflüyor, buna üflüyor derken e, dolayısıyla ne oluyor? İçerisi giderek ısınıyor. Çünkü havanın sadece az bir kısmı dışarıya atıldı. Çok büyük bir kısmı içeri atıldı. Kasanın küçülmesi de Açık söylemek gerekirse bizim işimize yarayan bir unsur.
Hı hı.
Bunu hep söylüyoruz. Çünkü içerideki malzemenin oluşturduğu sıcağı dışarı atmamız lazım. Bu mesafe küçüldükçe dışarıya atmamız kolaylaşıyor.
Hocam benim de kırılan bir algım var aslında Arma ile birlikte. Ben de şey düşünüyordum hep, hani yani profesyonel bir insan bilgisayarı toplar. Bilgisayar toplanmalıdır falan gibi bir durum vardı. Anladım ki pek mantıklı gel gelmiyor şu an artık bana.
Şimdi eğer profesyonel değilse kişi olabilir.
Hı hı.
Yani zevk meselesi. Yani ben bunu şeye benzetiyorum, maket yapmaya benzetiyorum.
Hı hı.
Hani herkes kendisi yapıştırmak, kesmek, bükmek isteyebilir. E, ama işin doğrusu eğer gerçekten finalde iyi bir iş almak istiyorsa tüketici ve profesyonel bir tüketici ise kendisi asla bilgisayar yapmamalı ve toplama bilgisayarı da almamalı. Toplama bilgisayar dünyasında her bir bilgisayar unique ve her ürünün kendi münferit sorunu çıkıyor.
Hı hı. Yani ben bir bilgisayar topladığım zaman e, o bilgisayarla alakalı bilgim, yani istatistikler bir üzerinden.
Tabii.
Ama sizin bugüne kadar topladığınız elli bin bilgisayar varsa...
Tabii. Şimdi biz o seriden farz edelim ki, farz edelim beş yüz tane ürettik, satıyoruz.
Aha.
beş yüz tane kişinin üzerinden oluşan deneyim, tecrübe bize çok hızlı bir hareket kabiliyeti sağlıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Diyorlar ki şu S S D'yi kullanamaz mısınız? Ben o S S D'yi istiyorum, şu ekran kartını istiyorum, bu RAM'i istiyorum vesaire gibi özel taleplerde bulunuyorlar.
Hı hı.
Biz bunlara karşı hayır diyoruz, yapmıyoruz. Çünkü o parçaları kullanmaya başlarsak yeni olasılıklar doğacak.
Hı hı.
Yani hiç kimsede olmayan yeni bir sorun olacak. Toplama bilgisayar bence dünyanın en saçma işi. Gitsinler oyun oynasınlar eyvallah, kitlensin, donsun, takılsın, dert etmezler ama ciddi bir iş yapan senin gibi birisinin toplama bilgisayarı ağzına bile almaması lazım.
Evet.
Bir gün ben ortağımla oturdum, dedim ki ya burada bir sürü anakart var, bir sürü ekran kartı var, bir sürü şey var. Niye biz bu kadar çok seçenek koyuyoruz karşılarına bu kullanıcıların? Sadece iki tane koysak dedim. Niye dedi? E dedim bunların bir tanesi en iyisi dedim. Oturup seçelim, biz anlıyoruz. Bir tanesi de ucuz dedim. Bunları azaltalım, hem deneyimimiz artar hem de biz onları yönlendirmiş iyi bilgisayar yapmış oluruz. Ve bunu yaptık. İnanın bana o güne kadar ki en az satışımız oldu. Kimse almıyor. Niye? Çünkü o seçenekleri görmek için. Belki yine onu alacak ama o seçenekler olacak ille de. Yani insanların psikolojisi enteresan.
<laughs> Siz kandırılmak istiyorsunuz. Hocam bu insan psikolojisiyle alakalı bu, bu, buralar bir gündem olan bir şey var ya. R G B ışık, renkli ışık. Ben <laughs> ben kendimi kaybediyorum Cem abi yani.
Yani açık söyleyeyim,
Bir <laughs>
o, o, onu da konu etmek istiyorum. Ee, gerçekten rezalet bir şey. Yani ışıkların ışıkların bilgisayarda etkisi ne olabilir? Ne işe yarıyor?
İş, işten, şirketten bilgisayar geliyor. Ya, garip bir sürü büyük iş yapıyoruz aslında bilgisayarda ama bir yüzüme sürekli bir ışık vuruyor. Buradan <laughs> pembe, kırmızı falan yani çalışıyorum. Yüzdesi çok büyük olduğundan büyük markalar ışıksız bilgisayar üretemez oldu yani. Çıkmıyor ortaya yani.
Bizde yani piyasada pek olmayan ürünler var. Yıllardır yapıyoruz. üç tane ekran kartlı, dört tane ekran kartlı gibi. Yani seviye olarak da, yani değer olarak da bir milyon liraları bulan modellerimiz var. Yani mesela üç tane üç bin doksanı biz yaklaşık iki yıldır satıyoruz.
Ee, bunu hani bazı insanlar ışıklı değil, bir de bir de küçük.
Ve ışıklı değil arkadaşlar. <laughs> üç bin...
Yani üç tane üç bin doksanlı Threadripper'lı iki yüz elli altı gigabayt değil, beş yüz on iki değil, bir terabayt RAM'li bilgisayarlarımız var ufak.
<laughs> Oh.
Yani normal birçok şu an bizi izleyicilerin bilgisayarlarından daha küçük. Yani böyle buzdolabı gibi.
yetmiş desibel ses üretmesi lazım. Yüksek ihtimal arkadaşlar otuz desibeli geçmiyor.
Mesela.
Bu sıvı soğutma bize açıklar mısınız artık? Yani
Şimdi sıvı soğutma ile ilgili zaten bize özellikle beş yıldır falan, tabii bu sıvı soğutma çok eski bir konu. Otomobilde yıllardır dünyanın en hızlı otomobillerini üreten Porsche markası altmışlı yıllarda, ellili yıllarda beş yüz beygirlik, altı yüz beygirlik arabaları var. Hiç sıvı soğutma yok. yirmi otuz yıl ürettiler. Bir yıl, iki yıl değil. E şimdi bu arabaları beş yüz beygir motorla sıvı soğutma olmadan normal atmosferik dediğimiz boxer motordur onların modeli. Böyle normal bildiğimiz pervaneyle hava soğutmayla soğutabiliyorlar, yapabiliyorlar da biz bir Ford alırken mi soğutamıyorlar yüz beygirlik bir motoru? Yani onu da bana soruyorlar arada. Diyorlar ki o zaman araba motorlarını niye sıvıyla soğutuyorlar? Hani sanki soğutamıyorlar da kullanıyorlar zannediyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla toplama bilgisayar dünyası ışığından sıvısına, büyüklüğünden tutun her tarafına bana göre çöp.
Hı hı.
Yani özellikle profesyonel dünyada asla tercih edilmemeli. Oyuncular kendi bilir, keyiflerine göre isterlerse alsınlar.
Hocam şöyle bir durum var. Ben de oyun oynuyorum. Ben mesela bu bilgisayarda Red Dead Redemption'ı dört K'da bütün ayarlarda yani bayağı zorladım ve sesi geçtim, ısı hissetmiyorum yani.
Yani bizim bilgisayarlarımız oyunda test edilecek e, güçte değil. Yani bilimsel bir yere bilgisayar verdiğiniz zaman işlemcisinden ekran kartına her yerine yüzde yüz zorluyorlar. Yani limitlerine kadar zorluyorlar ve bunu bir saat, iki saat, beş saat yapmıyorlar. beş ay yapıyorlar, üç ay yapıyorlar, yedi ay yapıyorlar, bir sezon yapıyorlar bazı üniversitelerde. Başka ne diyor?
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Çok konudan alakasız bir şey soracağım.
Tamam, sor.
Ben sizin timsah beslediğinizi duydum.
Hı. Hı.
<laughs>
Şimdi timsah besledim, e, tarantula besledim, yılan besledim, piranalar besledim.
Piranalar.
Evet, yılan baş besledim.
<laughs>
yüz tane piranam vardı. E, tarantulam vardı, benim elimden büyüktü.
O
Çocukken de çok meraklıydım. Her şeyi inceliyordum. Çok gözlemliyordum.
gözlemlemek konusunda bir merak.
Ne bileyim, timsahlar üzerinde çok ilkel, beyinlerini anlamaya çalıştım. Nasıl algılıyorlar, nasıl görüyorlar, nasıl şey yapıyorlar. Yani timsah için komik bir şey söyleyebilirim. Timsah e, yenilebilen ya da yenilemeyen bir şeyi anlayamıyor. Hareket ediyor mu etmiyor mu onu fark ediyor ve ayır, ayırt etmiyor. Yani siz elinizle mesela yemek uzatırsanız sizin elinizle yemeğinizi bir bütün görüyor. Ve hani bir kediye köpeğe uzattığınız zaman sadece ya da fok balığına uzatsanız hani sadece onu alır gider.
Hı hı.
E, bu sizin elinize saldırabilir.
Ee, arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi e, e, görsel üretim tarafında olduğum için yapay zeka tarafındaki gelişmeler hem bizi korkutuyor hem de arkadaşlarımızla sürekli tartışıyoruz.
Ama ben daha önce e, bu konuyu hiç gerçekten bu alanda olan biriyle tartışmamıştım. Cem abiyle tartıştık. Benim aklımı almıştın abi ya.
Biz üniversitedeyken, ilk üniversite yıllarında e, arkadaşlarla tartışırdık, iddialaşırdık ve e, bazı arkadaşlarımız e, satrançta insanların asla bilgisayarlar tarafından yenilemeyeceğine inanan bir grup arkadaşımız vardı.
Hı.
Şu an bilgisayar açık ara farkla insanları satrançta yenebiliyor.
Abi bize şey diyorlardı. Bak bu bilgisayarların asla ele alamayacağı meslek grubu işte kreatif işler, görsel. Abi ilk olan bize oldu yani.
Şimdi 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 açık söylemek gerekirse e, ilk defa insan kendisinin yerine bir şey üretiyor.
<laughs> Evet.
Ben mesleki olarak şunu iddia ediyorum. Her işi yapacaklar. E, ne kadar zamanımız var bilmiyorum. E, büyük bir kaosun içine düşebiliriz. Ve bu insanlar, yani boşa çıkan insanlar ne yapacak? Asıl bunlara çözüm bulmak lazım. Ha, bunları yapay zeka çözerse yeni bir akılla, yeni bir üst akılla,
Yani otoritenin yapay zeka tarafından yönetilmesi gibi bir şey diyorsunuz.
onu bilemem. Yani e, örnek veriyorum. E, herkesin işini yapmaya başladılar. Avukatların işini yapmaya başladılar. E, eczacıların işini yapmaya başladılar. Taksi şoförlerinin işini yapmaya başladılar. Pilotların işini yapmaya başladılar vesaire vesaire gidiyor. Giderek bir sürü insanlar boşa çıktı. Ve bu insanlar ne yapacak? Şimdi benim zekamda bu çözülemiyor. Ha, yapay zeka bunu çözebiliyor ve bunlara çözüm geliştirebiliyorsa bir yandan, o zaman bu işin devri daim olma ihtimali var.
Hı.
Bunları göreceğiz. Belki de bu süreçler çok hızlı yaşanacak. Çünkü gelişmelerin gelişme hızı da katlanarak arttığı için.
Annem babam hep derdi hani geçmişte çok daha güzeldi her şey gibi falan. Ben o kadar çok uzun süre yaşamadım fakat şunu şu an diyebiliyorum. üç sene önce sanki her şey daha iyiydi gibi. Bir tek Türkiye için söylemiyorum orada.
Şimdi, şimdi yok zaten bu konu evrensel bir konudur. Ben size şöyle bir, sizin bir mutluluğunuz olsun. Benim bir mutluluğum olsun.
Hı hı.
Başka arkadaşlar da herkesin mutlulukları üzerinde etiket gibi görelim hepimiz. İşte üç, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş falan.
Hı hı. Nasıl olurdu acaba?
Mesela. Ve ben, birisi gelse dese ki sizin hepinizin mutluluğunu yüzle çarpıyorum. Sonra göreceğiz ki hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü bizim hepimiz toplu olarak yükseleceğiz ya da alçalacağız. Fakat bizim mutluluk kavramımız aslında birbirimize kıyaslama sıralamamız. Bulunduğumuz ve kıyasladığımız ortamlardaki pozisyonumuza göre. Mesela zenginlik ne kadar zenginiz? İşte mutluyuz ne kadar mutluyuz? İşte uzunuz ne kadar uzun? Mesela benim boyum bir doksan diyelim. Herkesi beş metre yap, ben cüce gibi kalırım. <laughs> Öyle değil mi? Şimdi <laughs> Dur devam et, devam et.
Hocam Arma'nın sizin bilmediğiniz bir iyi yanı daha var. Ee, evinize gelen misafir çocukları bilgisayar ışıklı olmadığı için onu kandırabiliyorsunuz. Yani bunda oyun yok falan derseniz <laughs> bilgisayara oturmayacaklardır.
Ha. <laughs> Şimdi evet öyle bir de evet bu bilgisayar oyun oynamıyor derseniz inanırlar mesela.
Ve Arma'nın böyle bir faydasından bahsedilebilir. <laughs> Evet, bu küçük nasıl oynasın falan.
<laughs> Yok oynamıyor.
<laughs>
Bunda ışık da yok. Ee, içi de
O sırada arka planda yüz yirmi R D R iki oynayan <laughs> benim P C.
işte onu arka planda göstermeden içeride oynayabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Böyle el sıkışma falan bir şey yapıyor muyuz?
Ve
Hı? Cefri, beni evinde ağırladın, hayvanlarınla iletişim kurabildim, beni yedirdin, içirdin, teşekkür ediyorum.
<laughs> şu an...
Bilgisayarı da görmüş olduk. Tekrar tekrar teşekkürler.
Abi spor yapıyor musun?
Yok, yapayım mı?
Abi çok canlı duruyorsun.
Ne bileyim, herhalde doğa, doğa.
Ya Cem abi tanıdığım günden beri her ona bakışımda diyorum acaba ben spora falan mı başlasam falan diyorum. Çünkü
Bir şey yapmıyorum, yapamıyorum zaten vaktim yok. Keşke yapabilsem.
o zaman e, abone olun diyor muyuz? Öyle bir şey var mı?
Hı hı, abone olalım.
<laughs> Hep birlikte olalım ama.
Ama Murat'a dememiştik. Abone olmayı unutmayın. Çok güzel içerikler, çok güzel konuklar sırada sizleri bekliyor.